Sayın Başkan birçok konuya değindi. Öyle bir hale getirdi ki birkaç tane paylaşım var. Başka hiçbir şey yok. Aslında bu konu şu anda Mersin'imizin en önemli konusu değerli arkadaşlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin daire başkanı, özellikle basın, yayın ve halkla ilişkilerden sorumlu daire başkanı terör örgütüyle ilişkisi nedeniyle tutuklanıyor. Bu önemli bir şey. Bir de tabii belli başlı olgular var, olaylar var. Mesela değer aile olgusu. Duydunuz mu bunu hiç? Değer aile. Ben ne olduğunu söyleyeyim. Değer aile terör örgütünün dağda hayatını kaybeden, askerle polisle çatışırken hayatını kaybeden teröristlerin ailelerine verdiği ünvan. Ne yapıyor terör örgütü? Sözde vefasını, bu teröristlere sözde vefasını onları işe yerleştirerek bir takım imkanlar sağlayarak göstermiş oluyor. İşte bir iddiaya göre 54 kişi, bir iddiaya göre daha fazla olan ve örgütle ilişkili olduğu söylenen kişiler bu değer aileleri arasında. Bunun yanında yine tabii Sayın Başkanımız da Tarsus Kongresi'nde HDP'ye olan vefa borcunu açıkça ifade etti. Yani şöyle oluyor, örgüt ölen militanlarına vefa borcunu Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne işe alarak ödüyor. Sayın Başkan da HDP'ye olan vefa borcunu onlardan gelen listeyi işe alarak ödüyor. Bu gayet açık.
Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.